Bugün de Derya için puanlarınızı yazınız. Buyursunlar, yazabilirsiniz. Evet, şu an yazmaya başlayabilirsiniz. 3 gündür verdiğiniz puanları hatırlıyorsunuz. O puanları bir daha yazamıyorsunuz. Tekrar hatırlatayım. Çünkü biliyorsunuz bir verdiğiniz puanı ancak bir kez kullanabiliyorsunuz. Herkes yazsın. Kimse kimsenin puanına bakmasın. Yemekler genel anlamda %90 beğenildi. Bir iki ufak detay dışında ortak fikir olarak güzel eleştiriler geldi ama puanlar nasıl gelecek bilemiyoruz. Yarın da büyük final. Herkes yazdı mı Nursel Hanım?
Evet, yazdım.
Evet.
Her gün sorduğum gibi bugün de soracağım tabii ki. Herkes puanından emin mi? Değiştirmek isteyen var mı?
Eminim ben. Değilim.
Değiştirmek isteyen varsa şu an değiştirsin lütfen. Sonrasında öyle bir şansınız kalmayacak. Herkes emin mi?
Emin.
Peki. İlk olarak bugün de Emine Hanım'ın puanıyla başlayacağız. Buyurun Emine Hanım, açın ve söyleyin lütfen puanınızı.
Benim puanım 7.
7.
Teşekkür ederim.
Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim.
Evet. Bak
Neden kırdınız?
Kırmadım, verdim. 7 puan verdim. <laughs>
Daha fazla bekliyordum.
10 puana kadar yolu var ya, 3 puanı neyden kırdınız diyor.
Ha, 3 puanı
3 puanımı birazcık börekten kırdım. Yani diğer yemeklerini beğendim yani.
Sertti, kuruydu diye.
anladım.
Eline koluna sağlık. Her şeyin çok güzeldi.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun.
Daha da yüksek verebildiniz aslında. Yani 3 puan birden değil. 1 puan kırılırdı en fazla bence, değil mi börekten?
Evet.
Fazla kırmışsınız. Dün 6 verdiğiniz için hani bugün her şeyi beğendiniz.
Dün de beğenmediklerimiz vardı. Ona göre 6 verdim. Bugün de 7 verdim.
Bir puan fark etti arada.
Ama dünküne göre bugünküler
Ama dün hem kaç tanesini beğenmedim. Bugün bir böreği dediniz biraz sert diye.
olsun.
Peki.
Canım sağ olsun.
Eline koluna sağlık.
Bakalım Mesude Hanım kaç vermeyi tercih etmiş? Bekliyorum. Buyurun Mesude Hanım, açın ve söyleyin.
Puanım 7.
Sizin de 7.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık.
Sağ olun.
Kapatabilirsiniz. 2 7 puan var. Bakalım Neval Hanım. 1 ve 5 puanları var. Onun da daha evvel kullandığı puanlar arasında. Görelim Neval Hanım sizin de puanınızı.
Benim de 6.
6. Tam karşıya çevirin.
Evet.
Neyim olmamıştı? Hani ne kadar kırabildiniz?
Ya dediğim gibi hani kimi tuzlu yer, kimi tuzsuz, kimi ekşisi. Bana göre çorban salçası kısmı ekşi geldi. Dolman da bana daha ekşi, biraz fazla piş.
Ekşi olması
Yani bana göre diyor.
4 puan mı kırdınız onlardan? 2 yemekten.
Ya beğenmediğim börek sert geldi, kesemedik gördüğünüz gibi.
İkişer puan kırdınız. Ha.
Ben o şekil börekti, çorba.
dünkü Neval Hanım'da herhalde değil mi?
Dün ben de sana 6 verdim.
Sen gelini.
Senin kaç her yemeğin beğenilmedi.
Senin bana verdiğin puanı verme eleştirisi yapsaydım.
Ama senin bak kaç hepsi eleştirdi senin puanlarını, değil mi?
Tamam. Neyi?
Hepsi eleştirdi mesela yemeklerini.
Tamam. Bakın.
Ama ben sana 6 verdim.
6 çok düşük ya.
Şimdi konu derseniz tamam.
Benim yemeğim 8-9'luk yani.
Şimdi şu bakın size göre ben hayır bana göre benimki
Niye 6 verdin? Sebep ne? Günü mü oynadın sen bir de?
Evet.
güzeldir, sana göre seninki güzeldir.
Hayır.
Eğer senin verdiğin ben en azından senden alta vermedim.
Yok. Tamam.
Mesut Hanım gibi daha alt verdi ona değil.
Sırf ben eleştirmedim. Bunlar da aynı eleştirseydi derdim haklısın Neval Hanım diye.
Tamam. Bak ben kimsenin eleştirisine göre değil. Ben kendi yediğimin bana hayır bak sana tatlı gelen bana tatlı gelmez.
Ama yok. Gününü oynadın sen.
Sana az ekşi olan bana çok ekşi gelir.
Ama dün de hiçbir şey.
Tuz kıvamı da öyleydi.
Her yemeğini mesela kusuru vardı.
Dün de olmamıştı ve ben kayınvalideme
Ben ona göre 6 verdim.
Tamam
4 vermedim bak
dedim ki
Bir saniye bir Derya'yı dinleyelim.
gördün mü?
kayınvalideme hep şunu dedim Zuhal Hanım. Gerçekten biz ilk günkü yarışmacıyı duyduğumda da çok üzüldüm ben. Hani 2 puan vermiş. Ve ben ağladım o gün. Gerçekten benim huyum biraz şeydir. Anne dedim niye 2 verdin dedim. Ya 4 verseydin. Hani masası olmasa bile. Çünkü o orada
Evet, bugün
Ben de ilk
uğraşıyor.
mutfakta da bana söyledi.
Yani çabalıyor, kendinle
günüm şeyi o da yani. Yoksa ben de üzüldüm geline.
Bütün gelinler ilk gün olarak şey yapıyor.
uğraşıyor. Ben çok üzüldüm.
Kimse ikinci kez mutfağa girmiyor.
Gelinlerden kaynaklanmıyor.
Ha, ben adaletli ol dedim anneme.
Kaynanalardan.
Yok.
Evet.
Kimin yemeği güzelse de güzel ver.
Ya bakın gerçekten mesela o gün Mesut Hanım gel ne dedi?
Tamam, şimdi bırakalım Mesude Hanım'ı da.
Ben tuzsuz yerim diyor.
Şimdi bakın tartışma şu, şimdi burada böyle göreceli bir şey yoktur.
Onu demek istiyorum.
Bir yemek sana göre güzeldir, bana göre değildir diye bir şey yoktur. Soyut bir kavram değildir.
Herkes
Yemek dediğiniz şey önümüze somut olarak gelen, görülen, tadılan ve değerlendirilen bir şeydir. Şimdi hepimiz yiyoruz, beğeniyoruz, güzel diyoruz. Siz oradan mesela hiç kimsenin yapmadığı bir eleştiri yapıyorsunuz.
Ama kuru dolmayı ben de diyorum.
O zaman da soru işaretleri oluyor. Şimdi mesela kuru dolma herkes çok beğendi.
Gerçekten ben yapıyorum.
Siz salçası, çorba, şimdi bunlar bahane.
Çok seviyorum.
O veya hayır.
Gerçek bahane değil.
Bahane Neval Hanım.
Ben de kuru dolma yapayım getireyim bir gün size.
Ya bakın herkes evinde farklı yapar ama bu onun güzel yapmadığı anlamına gelmez.
Diyorum. Ben de onu diyorum. Güzel ama benim hoşlandığım tarzda değil.
Ama sizin hoşlanıp hoşlanmanızı tartışmıyoruz ki. Bir yemek olmuş mu olmamış mı onu tartışıyoruz.
İşte olup olmadığını nasıl yediğiniz zaman.
Ama olmuş diyorsa 7 kişi olmuştur.
Ama ne diyorum benim de düşüncem ben yediğim zaman bana güzel gelmesi lazım.
Hayır, siz vereceğiniz 6 puanın altyapısını hazırlıyorsunuz.
Evet.
Bunun başka bir açıklaması yok, kusura bakmayın.
Günü oynadın sen Neval Hanım.
Ben o günü pazı sarmasında da dedim çok pişirdim.
Yani 6'lık bir masa değildi burası.
Masa değil dedi yani bizim masamız.
7'lik de değildi bence, onu da söyleyeyim.
Yedilik de değil de hadi onlar güne.
Ben gerçekten
Ama ben de verdim sana 6, sen geri yani
Her şeyi beğendiniz, börek kuru dedik, o kadar.
bir haftadır
bana iade ettin.
Ben gerçekten
yani bunun şeyinde gerçekten
Tamam Neval Hanım. Yani düşük maalesef.
bana gerçek dolma benimle ilgili değil.
Ben bekliyordum zaten.
ben çok üzüldüm şu anda bu puana.
Sizden çok yüksek beklemiyordum zaten. Ben de üzüldüm. 6'lık asla değil. Ne diyorum?
Ona yani olmaz.
Az verilen masalara gösterdiğim tepkiyi çok verilen masalara da eğer doğru değilse veririm. Aynı şekilde burada da yani. Evet, son puan gelecek Nursel Hanım'dan. Buyurun Nursel Hanım.
Benim puanım 9.
9.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Wow.
Hakkını sen verdin zaten.
Doğru çizdiysem 9.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Çubuklarla çizdi.
9.
9 puan.
Evet, 9 verdim.
Wow.
Çünkü beklemiştim. Yaptım. Eminim ya, tadına eminim.
Evet, yapmış. Evet.
Aa, ağlıyor musun?
Evet.
Mutluluktan mı?
Evet.
Niye ağlıyorsun güzelim, bırak.
Ama çok güzeldi yemeklerin. Eline Aa canım.
Çok güzel yemeklerin, eline emeğine sağlık yani.
Bravo Nursel Hanım. Doğru puan. Aa, o da ağlıyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Aa.
Siz niye ağlıyorsunuz?
Sen de duygulandım.
Ben alamadım.
Çünkü benim gelinim de yarıştı, o kadar emek verdi.
Evet.
Hani seyircilere yanlış anlamasın, gelin ağladığı için ben ağladım, duygulandım.
Yok, ne kadar ince ruhlu insansınız.
Çünkü o sevinç gözyaşları döktüğü için ben de dayanamadım.
Ha, çok etkilendim. Şimdi ben de ağlayacağım.
<laughs>
Niye bilmiyorum ama tabii ağlayasınız var herhalde.
Ya Zuhal Hanım hele evde de biz çok uğraştık. Ben kızımla olsun sofra kurdum yeniden.
Tabii insan emeğinin karşılığını alması onu mutlu eder. Evet.
Gerçekten bunu kabul
Benim gelin de çok uğraştı.
Bravo, doğru puan. Uzun süredir de görmediğimiz bir puandı. Biz masalarda güzel puanlar görürsek tabii ki mutlu oluyoruz gelinlerimiz adına. Daha fazla ağlamayalım. <laughs> Eline emeğine sağlık. Şimdi ben sana puan vereceğim.
Teşekkür ederim Zuhal Hanım.
Yarın da büyük final Emine Hanım ve gelinini misafir edeceğiz.
Sağ olun.
Afiyet olsun hanımlar. Görüşmek üzere. Evet sevgili Derya, 3 gündür maalesef yemekler çok da başarıya ulaşamamıştı ama bugün hem lezzet hem sunum anlamında çok keyif aldım sofrandan. Eline emeğine sağlık. Senin lezzetlerine, yemeklerine benim puanım 9.